Anne ne yapıyorsun? Bu ne biçim kahvaltı bugün?
Kahvaltı yapıyorum anneciğim.
Ama böyle değil de haşlanmış yumurtan maydanozun nerede?
Ama boşuna, boşuna. Aylardır uğraşıyorum, üstüne bir kilo almışım. En azından o çok sevdiğim ekmeği yiyeyim yani. Bu kadar uğraş, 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 uğraş. Kilo verme, üstüne kilo almışım. En azından sevdiğim şeylere bugün depresyondayım, hiç bana dokunma. Bana hiçbir şey söyleme. Depresyondayım, istediğimi yiyeceğim. Yeter ya. Canıma tak etti ya. En azından yiyerek mutlu olayım. Kilo veremiyorum. En azından yerken mutlu olurum. Evet, çok kısa sürüyor. Sadece ki şu damağa değdiği zaman. Ama en azından ne olur? Yerken mutlu olurum. Yumurta yemedim. Yumurtayı da yiyeyim. Bir dakika. Oh be. Yumurtadan artık yani şey olmuştum ha.